Merhaba arkadaşlar, Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayva tatlısı tarifi paylaşacağım. Ayva tatlımız için dört adet ayvayı kabuklarını soyarak ortadan ikiye bölelim. Soyup ikiye bölmüş olduğumuz ayvaların ortasındaki çekirdekleri çıkaralım. Ayva çekirdeklerini bir tabağa alalım. Tenceremizin dibine soymuş olduğumuz ayvanın kabuklarını dizelim. Üzerine ayvalarımızı yerleştirelim. Ayvalarımızın üzerine birer yemek kaşığı şeker koyalım. Ayva çekirdeklerimizi de atalım. Ayva tatlımız pişince renginin daha güzel olması için bir adet kırmızı pancarı rendeleyelim ve her bir ayvanın üzerine bir tatlı kaşığı olacak şekilde koyalım. Ayva tatlımıza pancarları da ekledikten sonra pancarların üzerine de birer tatlı kaşığı kadar yine şeker koyalım. Şeker oranını sizler kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tenceremize iki buçuk su bardağı sıcak su ekleyelim.
Ayva tatlılarımızı ocağa alarak kontrollü bir şekilde pişirelim. Ayva tatlılarımız kaynamaya başlayınca altını kısalım ve kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye devam edelim. Yaklaşık kırk beş dakika kadar pişen ayva tatlılarımızı bir çatalla kontrol edelim. Bizim ayva tatlılarımız pişmiş. Sizler isterseniz daha yumuşak seviyorsanız bir beş on dakika kadar daha pişirebilirsiniz. Pişen ayva tatlılarımızı soğumaya bırakalım. Borcama alıp soğuttuğumuz ayva tatlılarını istediğimiz şekilde süsleyelim. Ayva tatlımız hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.